Merhaba sevgili takipçiler. Bu videomuzda yüzyıllardır hiçbir medeniyetle bağlantı kurmamış, çağımızdan bir haber olan Sentinel yerlilerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Burası Hint Okyanusu'nda Hindistan'a bağlı Andaman ve Nicobar takımadaları. Adalarda Hint nüfusunun dışında yerli kabileler de yaşıyorlar. Hatta yerli kabilelerin yaşamlarını gösteri izler gibi izlemek için safariler bile düzenleniyor. Yerli kabileler bu durumdan çok rahatsızlar. Fakat aynı şartlar Kuzey Sentinel Adası'nda geçerli değil. Şirin küçük bir ada gibi görünüyor değil mi? Aslında burası en tehlikeli ada olarak biliniyor. Bu küçük adanın yerlileri diğer kabilelerden çok farklı. Buradaki Sentinel yerlileri dış dünyadan izole bir yaşam sürüyorlar ve hiçbir ziyareti de kabul etmiyorlar. Üstelik Sentinel yerlileri birkaç yıl değil, yüzyıllardır bilinen bir toplum. Yerlilerin altmış bin yıl önce Afrika'dan göç edip buraya yerleştikleri düşünülmektedir. bin yedi yüz yetmiş bir yılında İngiliz harita araştırmacısı John Ritchie, Kuzey Sentinel Adası'nda çok sayıda ışık gözlemlemiş ve Sentinel kabilesi bu şekilde keşfedilmiştir. İngilizler on dokuzuncu yüzyılda birkaç kez adanın yerlileriyle iletişim kurmayı deneseler de Sentinel yerlileri farklı bir dil geliştirdikleri için bu mümkün olmaz. bin sekiz yüz altmış yedide bir Hint ticaret gemisi yolunu kaybeder. Kuzey Sentinel Adası kayalıklarına oturur. Gemide bulunan yüz altı kişi sahile inerler. Fakat beklemedikleri bir şey olur. Sentinel yerlileri gemiden kurtulan yüz altı kişiye saldırırlar ve adaya girmelerine izin vermezler. Sonunda bir kraliyet donanması kazazedeleri kurtarır. bin sekiz yüz seksende Andaman yerlilerinin antropolojik araştırmalarından sorumlu Maurice Vidal Portman birkaç Andaman yerlisiyle birlikte yerlileri ve geleneklerini araştırmayı ümit ederek adaya ayak basarlar. Bir yol ağıyla birkaç küçük ve terk edilmiş barınak bulurlar. Barınakta birkaç gün bekleyen Portman ve ekibi yaşlı bir çift ve dört çocuk olmak üzere altı Sentinel yerlisi yakalar. Portman yerlileri incelemek üzere Port Blair'e götürür. Fakat kısa sürede yerliler ağır hastalanır ve yaşlı çift ölür. Çünkü altmış bin yıldır ada dışına çıkmayan yerlilerin bünyelerinin çağımızın virüslerine karşı bağışıklığı yoktur. Bu şekilde yerlilerle bağlantı kuramayacaklarını anlayan Portman ve ekibi çocukları hediyelerle birlikte adaya bırakırlar. Maurice Vidal Portman, Sentinel yerlilerinin Andaman yerlilerine benzerlik gösterseler de farklı gelenek ve farklı bir dile sahip olduklarını rapor etmiştir. Portman sonraki yıllarda da adaya birkaç ziyaret gerçekleştirmiş ve sonrasında yapılan bir toplantıda adadaki yerlilerin dışarıdan gelenlerle olan ilişkilerinin onlara zarardan başka bir şey getirmediğini itiraf etmiştir. bin sekiz yüz doksan altı yılında üç firari mahkum Kuzey Sentinel Adası'na kaçar. Mahkumların ikisi adaya ulaşamadan boğulurken birisi adaya ayak basar. Ama adaya giremeden yerliler tarafından öldürülür. Bir İngiliz gemisi öldürülen mahkumun cesedini bulur. Cesedi incelediklerinde oklarla delik deşik olduğu ve boğazının kesildiği görülür. bin dokuz yüz kırk yedide Hindistan İngilizlerden bağımsızlığını kazandığında adalar Hindistan hakimiyetine geçmişti. Hint hükümeti de Sentinel halkıyla bağlantı kurma görevine kalkıştı ve bin dokuz yüz altmış yediden itibaren adaya düzenli ziyaretler yapılmaya başlandı. Fakat bu ziyaretler adalılara hediyeler bırakıp oradan ayrılmanın ötesine geçemedi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte National Geographic ekibini yine ada yerlileri oklarla korkutup geri dönmelerine sebep oldular. bin dokuz yüz seksen bir yazında bir kargo gemisi ada kıyısındaki kayalıklara çakılı kaldı. Yardım gelene kadar mürettebat yirmi dört saat nöbet tuttular. Çünkü Sentinel yerlileri kıyıda yirmi dört saat boyunca onları izledi ve gemiden inmelerine izin vermiyorlardı. Üstelik ok yağmurları da cabası. Gemi bugün hala Sentinel kıyısında beklemekte. Sentinel yerlileri gemiden metal parçalar alarak silah yapmışlardır. Hint hükümetinin ilk teması bin dokuz yüz doksan bir yılında oldu. Bu yerliler keşfedildiğinden beridir ilk dostça karşılaşma olarak tarihe geçti. Fakat bu adaya artık gelebilecekleri anlamına gelmiyordu. Sonraki ziyaretlerde yerliler ziyaretçileri yine oklarla ve mızraklarla karşılamışlardı. iki bin dörtte tarihe geçen büyük bir deprem ve sonrasında yaşanan tsunami on üçten fazla ülkeyi etkiledi. Tabii Kuzey Sentinel Adası da fazlasıyla nasibini aldı. Sentinel yerlileri ise depremi önceden bilmiş ve adanın yüksek kesimlerinde saklanmışlardı. Deprem ve tsunami sonrası adanın durumunu kontrol etmek isteyen Hint sahil güvenlik helikopterini yine oklarla karşılamışlardı. iki bin altı yılında ada çevresinde yengeç avlayan iki balıkçı yine Sentinel yerlileri tarafından öldürüldü. Balıkçıların cesetlerini kumsalda bırakan Sentinelliler cesetleri almaya gelen helikoptere de saldırdılar. Adanın nüfusu tam olarak bilinmiyor. Hint yetkililerinin helikopterlerden görebildikleri kadarıyla sayıları kırk ile beş yüz arasında değişiyor. Yerliler on bin yıl öncesindeki toplumlar gibi avcı ve toplayıcı olarak yaşıyorlar. Silah olarak ok ve mızrak kullanıyorlar. Yerleşik hayatta olmalarına rağmen tarımla uğraşmayan Sentinelliler daha çok balık avlayarak ve yabani bitkiler toplayarak yaşamlarını sürdürüyorlar. Ayrıca yerliler henüz nasıl ateş yakacaklarını bilmiyorlar. Bu yüzden ateşin doğal olarak ortaya çıkmasını bekliyorlar. Yani bir yıldırım düşmesi sonucu koca bir köze dönüşen bir ağacın uzun süre onları idare ettiği düşünülüyor. Yıldırım içinde epey bekliyorlar.
Andaman adalarında yaşayan Jarawa kabilesi de bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar uygar dünya ile bağlantı kurmayı reddetmiş, fakat yıllar içinde genişleyen şehirleşme nedeniyle Hint toplumuna yaklaşmak zorunda kalmıştır. Jarawa kabilesi ilk kez doksanlı yılların sonunda dış dünya ile temasa geçti. Bazı seyahat acentaları Jaravalıları görme vaadiyle bölgeye seyahatler düzenliyor. Bu seyahatler bugün utanç safarilerine dönmüş durumda. Bölgeye giden turistler yol kenarlarında bekleyen kabile üyelerine yiyecek vermek için onlara dans ettiriyor. İngiliz Daily Mail gazetesine göre bunun aşağılanmaktan ve hayvanat bahçesinde hayvanlara yiyecek vermekten hiçbir farkı yok. Adada Jaravalılara dikkat, arabanıza Jaravalı bindirmeyin, Jaravalılara yiyecek vermeyin gibi tabelalar görmek mümkün. Fakat yol boyunca araba pencerelerinden yiyecek atıldığı sık görülen bir manzara. Antropologlar kabilenin kurtarılması için bölgeye giden turistlerin ve kaçak avcıların bir an önce önlenmesi gerektiğini belirtiyor. Çünkü bu faaliyetler Jaravalıların yaşam alanlarını tehdit ediyor. Hindistan hükümetinin tüm uyarılarına rağmen bölgeye giden turistler ve kaçak avcılar kabileyi hastalık bulaştırma tehdidi altına sokuyor. Hindistan hükümeti Kuzey Sentinel kabilesini dış dünyadan gelebilecek hastalıklardan korumak ve Jarawa kabilesiyle aynı kaderi yaşamaması ve adanın da doğasının bozulmaması için Kuzey Sentinel Adası ve çevresini yasak bölge ilan etmiştir. Dış dünyayla teması halinde sentinellerin salgın hastalıklara yakalanıp ölebilecekleri uyarıları yapılmasına, tüm bu yasak ve engellemelere rağmen Amerikalı misyoner John Allen, Sentinel kabilesine Hristiyanlığı anlatmak için adaya izinsiz gitti. Normal şartlarda ada yerlileriyle izinsiz iletişime geçmeye çalışmanın bile Hint yasalarına göre üç yıldan başlayan hapis cezası olduğunu bilen Amerikalı turist, balıkçıların para karşılığındaki yardımlarıyla Kuzey Sentinel Adası'na birkaç kez gitmeyi denemiş. Son olarak on altı Kasım iki bin on sekizde adaya ayak basar basmaz Sentinel yerlileri tarafından okla vurularak öldürülmüştür. John Allen'ın cesedi ise adada beklemekte ve Hint hükümeti Sentinellerin bu olayla ilgili yargılanamayacağını ve misyonerin cesedinin bulunmasıyla ilgili fazla beklenti içinde olunmaması gerektiğini açıklamıştır.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Ülkelerle ilgili en ilginç ve gerçek bilgiler için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.